Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte matematiği bulan adamın yine döveceğim part üç. Ama bu sağ, bu çektiğim videolar sadece mizah amaçlı. Hadi başlayayım. Sen niye matematiği buldun? Lan kamera düştü. Selamünaleyküm yeniden. Aleykümselam dediğin için teşekkür ederim. Bekle sen. Bal buraya. Tekrar. Geber. Sen niye böyle? Sen. Biraz bekleyip mola verip geliyorum çünkü çok yoruldum. Senin sonunda o salak gitti. İstediğim gibi gezebilirim. Bu mu bana salak dedi? Dedi değil mi? Hop sen dur burada. Al şunu. Koy şöyle. Hop. Hop. Ana bal da geliyor. Hemen. Bir, iki, üç. Ciao. Bir şey yapamadım.
Şu kapıyı ört, üşüdüm ya.
Onu... Selamünaleyküm, kredi yapa yapa geldim. Artık yeni bir silahım var. Yani tüm karizmam gitti. Hepsi bunun sayesinde. Lan bal terliğimi bırak. Aa!
Bekleyin arkadaşlar. Ba Bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Neyse. Yeni silahımı kullanmayalım. Bam. Allah! Lan yardım edin, bana saldırıyor. Düş. Uf. Çek. Aa. İnşallah kaydetmiştir. Ana. Ben ben tekrar yapacağım. Ben bunu öldüreceğim. Selamlar. Lan! Lan! Bırak beni. Ah! Vallahi ayrıca sen de söyle. Ya. Tekrar. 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 Lan! Lan! Oh. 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 Vur. Geber.
Bana bak. Patlarsa onun şeyi.
Evet arkadaşlar, annem bana biraz kızdı. Şaka. Senaryoda annem bana bağırsın dedim. Öyle yaptım. Sadece biraz. Tekme. Dış. Arkadaşlar. <laughs> Bu bayıldı. Yani bayıldı. Bir de arkadaşı geldi. Şimdi onu da döveceğim. Sen yürü git şöyle. Şimdi onun arkadaşını dövüyorum. Evet arkadaşlar. Şu anda onun arkadaşı. Oh! Oh! Oh. Lan! Bana niye yumruk atıyor bu? Bir la.
Evet arkadaşlar, videoya buradan mı devam etsem? Yoksa one two three what the hell? Arkadaşlar burası üst kat. Şöyle kamerayı yerleştiren. İyi bir açma. Evet. Ana. Ben bunu biraz daha dövecektim ama bu bayıldı, olmaz bu. Arkadaşı gelsin, kaydı devam ettireceğim. Ana bu ne lan? Kamera mı bu? Nasıl kapatıyoruz lan bunu? Ha, kapatılmıyor. Yapacağım bir şey yok. Of ya, beni gene bulacak ve beni hala da dövecek. Ve ben sadece burada konuşacağım. Çünkü öyle. Lan buldum lan seni. Aa! Oğlum ne demekle beni matematiği bulursunuz lan? Ya hak! Gel lan buraya. Oh! Lan! Aa! Aa! Lan! Gel lan buraya. Sen ne cüretle bana vurursun lan? Yürü git. Ana düştü bu. Gel lan buraya. Gel lan. Heh. O salağı kandırdım. Kandırdım seni kardeş. Bu sefer beni bulamaz. Değil mi? Gel lan buraya. Yine buldum lan. Bal. Ana bunun da işi bitti. Abi ne olur yapma. Seni öyle bir döveceğim ki. Öyle bir döveceğim ki. Gel lan. Ağzına tüküreceğim şimdi. Bu olmadı sayın. Ağzına tükürdüm. Kaçamazsın lan benden. Bu sefer kaçamazsın. Lan nereye gitti bu? <laughs> Sana yine kandırdım. Gerizekalı tam bir mal bu ya. Siz buna nasıl abonesiniz? Bu sefer de yakalarım oğlum seni. Bu sefer seni öyle bir bulacağım ki. Seni buruş buruş edeceğim. Ondan sonra da Yürü git. Oh. Watch out! Watch! Niye matematiği buldun lan abi söyle. Abi ne olur bırak. Değil cevap. Arkadaşlar artık matematiği bulanı değil, yardımcısı yani arkadaşını da döveceğim. Ağzına tükürdüm. Ağzına ağzına kafanı tükürdüm. Ağzını tükürdüm. Oradan çıkmayı bir becerebilsem. Çıkmayı becerebilsem. Ama elimde değil. Elimde olmayan bir şey yapıyorum. Nerede lan o? Bulacağım oğlum onu bu sefer. Bu sefer buldum oğlum seni. Bu sefer buldum. Lan! Lan! Bırak beni! Bırak! Bırak! Böyle ben Ağzına tükürdüm. Watch out! Watch out! Ağzına tükürdüm. Bu sefer kaçamam. Ya vallahi sana hala beni bulmaya çalışıyor. Aha buldum seni. Ha yok lan, bu normal bir mont. Değil mi? Oh! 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 Merhaba. Bu sefer onun içinden geçtim. Ha, ne demek benim içimden geçiyor lan? Ha? Bu sefer bunu Geber. Geberesi. Geberesi piç. Geberesi piç. Yürü git. Bak bak bak. Bir de orada duruyor. Şerefsiz bu ya. Gel lan buraya. Seni şuradan bir fırlatayım. Aklım başına gelsin. Arkadaşlar bu arada matematiği bulan adam nerede diye soracaksanız Allah'ına kavuştu. Yani ona öyle bir bırak oğlunu tuttum. Ona hastanelik ol yaptım. Bir daha onu göremeyeceksiniz. Şimdi gel lan buraya. Aa, aa, vurma abi. Abi vurma. Abi abi. Abi. Oku ne yan vurma abi. Eee, madalyam nasıl? Abi geri zekalı. O benim madalyam. Çıkar şunu. Geri koy şunu. Şimdi ağzına tükürdüm. O zaman tüküreyim ya. Anam. Asiktir. Ben kaçar. Evet arkadaşlar. Öğretmenim devam ed. Arkadaşlar devam ediyorum. Şimdi bunun ağzına, kafasına vuracağım. Ha bir de buna niye uçan tekme atıyorum? Sakın sormayın. Oğlum seni şöyle vurayım. Seni yakandan tuttum. Şöyle bir tutayım yakandan. Gel. Aa! İlahi güçler tarafından kapı açıldı. Yürü git. Adam ol. Bu bayılana kadar bunu dövmeye devam edeceğim. Gel lan buraya. Elim! El fermuarlı taraflara gel. Son ultimo vuruş. Bunu yapmak istemezdim. Ama mecbur bıraktı. Hatta nasıl koysam bunu?
Hatta dur şöyle olsun. Şu burayı çekeyim, ne olur ne olmaz. Sakatlık çıkmasın. Aşırı özel uğraş. Şurayı da düzeltelim bir yandan, annem azma yapmasın. Üh, geber. Gebersin. Hopça. Ee, arkadaşlar bu bayıldı. Bir sonraki partta görüşürüz. Diğer videoya geç. Çünkü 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 bir çünkü bir.